Houston Rockets offensive rating kategorisinde 122.5 ile ligin zirvesinde yer alıyor. Peki Rockets hücumda diğer takımlardan neyi daha farklı yapıyor? Videoya başlamadan önce kanala abone olursanız çok sevinirim. Hazırsak başlayalım. Houston Rockets'ın hücum şemasını 4 ana başlıkta ele alacağız. Gelin ilk başta Koç Ime Udoka'nın bu sezon itibariyle felsefesini net bir biçimde ortaya koyduğu size'lı iki uzunlu beşleri ve hücum reboundunun yarattığı değerden bahsedelim. Bu sezon sahada en fazla kullandığı beşleri ele aldığımda 272 dakikanın 114'ünde iki uzunlu model yer alıyor. Bu da %42 gibi bir oranı bizlerle buluşturuyor. Houston Rockets'ın iki uzunlu modelden istatistiki açıdan öne çıktığı ilk kategori tabii ki maç başına hücum reboundunda ligin zirvesine yer almasıyla başlıyor. Aynı zamanda hücum reboundu yüzdesinde de %40.9 ile ligin açık ara tepesinde yer alan Rockets bu alanda da tarihi bir başarıya imza atmış durumda. 5 yıl geriye gittiğimizde Westbrook Harden'ın olduğu Rockets sezonunda çılgın small ball denemelerinden bahsederken şimdi Houston'ın bu konuda çok ciddi U dönüşü yapması oldukça enteresan. Her takım ikili uzun bakımından Houston kadar avantajlı değil ve böyle bir rotasyonu yok. Rockets cephesi de bunu aynı zamanda ikinci şans sayılarında maksimize ederek avantaj haline getirmiş durumda. Bir tarafta hücum reboundu için mücadele edebilecek, box out ile rakiplerini yıldırabilecek Steven Adams'a sahipseniz tabii ki de bundan suyunu çıkartana kadar faydalanmalısınız. Hücum reboundu konusunda Steven Adams takım arkadaşları Alperen Şengün ve Clint Capela'nın toplamı kadar maç başına hücum reboundu toplarken rakiplerin korkulu rüyası olmaya devam ediyor. Ime Udoka'nın fark ettiği ve üzerine gittiği konulardan bir tanesinin aslında sahada yer alan 5'te size'ı arttırdıkça spacing açısından da ciddi kazanımlar elde edilebildiğini görmüş olmasıydı. Birçok basketbol sever spacing konusunu sadece üçlüklerin ikiliklerden daha değerli olmasından kaynaklandığını iddia ediyor. Fakat gelin biraz düşünelim. Bir takımın her pozisyondaki temel hedefi üçlük atmak mıdır? Oyundaki en verimli şut nedir? Grafiğe baktığımız zaman şaşırtıcı olmayan bir biçimde pota altından kaydedilen basketlerin basketboldaki en değerli şutlar olmaya devam ettiğini göreceksiniz. Fakat daha önemli bir trend son 10 yılda pota altı verimliliğinde yaşanan artış. Evet, kimileri ısrarla artık oyuncuların tek yaptığı üçlük atmak. Hiçbiri potaya gitmek istemiyor. 90'larda oyuncular savunma yapardı diyebiliyor. Basit bir veri incelemesi bu anlatıların çoğunu çürütüyor. 2001'den beri pota altı şutlarının oldukça istikrarlı olduğunu görüyoruz. Aslında düşüşte olan sadece Uzun orta mesafe şutları. Potanın verimliliği ile üçlük denemeleri arasında yüksek bir korelasyonu fark eden Udoka, spacing'in işlevini sadece 3 büyüktür 2 olarak yorumlamayanlar arasında kendini buldu. Ime Udoka'nın mevcut kadrosunda elit şutörler yer almazken üçlük denemelerinde farklı bir yönteme başvurdu. Şut haritasına göre kanattan gelen şut miktarı kenar atışlarına göre 1,5 kat fazlayken oyuncuların konumlandırmalarında genelde iyi üçlük atanları kanada yerleştirdi ve kat imkanı olabilen oyuncuları bu tarafa monte etti. Böylelikle hem ligin en az üçlük deneyen takımını yarattı, hem en çok üçlük isabeti bulan takıma dönüştürdü, hem de elindeki malzemeyi bir verimlilik silahına dönüştürdü. Buradan hücum şemasında benim en çok konuşmak istediğim adama, yani Amen Thompson'a değinmek istiyorum. Sezon öncesi açıklamalarında şutunu oldukça geliştirdiğini ve bunun sahaya yansıyacağına değinen Amen Thompson sezona maç başı 0.5 3 sayı isabeti ve %21.9 gibi felaket oranla başlamış durumda. Bu veriler aklımızın bir köşesinde dursun. Sizi başka bir yere götüreyim. 2.01 boyunda olan Amen Thompson'ın savunmalar için iyi bir tehdit olmanın karşılığı nedir? Bunun yanıtını 10 yıl önce arayan birisi Respect Rating adında bir şey geliştirmişti. Bu parametre bir oyuncunun savunmada ne kadar dikkat çektiğini ölçmek için çekim ve dikkat dağıtma olmak üzere iki ölçütü bir araya getiriyordu. Özünde saha içi mesafeyi nicelleştiriyordu. Bu istatistiki kalemde yüksek skorlar genellikle savunmayı genişleten şutörlere aitken düşük skorların çoğu ekstra savunma alanı oluşturmayanlara aitti. Sonuçlar çoğu açıdan şaşırtıcı değildi. Stephen Curry, Kyle Korver, Klay Thompson ve diğer şutörler sürekli olarak zirvedeydi. Ancak diğerlerinin yanında bir isim daha ortaya çıkmıştı: Dwyane Wade. Wade, şutör guardlar arasında kötü üçlükçüler arasında yer almasına rağmen savunmacılar neden Wade'e bu kadar dikkat ediyordu? Modern NBA hakkındaki bazı anlatılara bakılırsa şutör olmayanların birkaç hücum aksiyonu dışında etkili olamayacağını düşünebilirsiniz. Wade'in durumundaysa bu onun kat yeteneğiydi. Doğru anlarda bazen fark edilmeden bazen de çok hızlı bir şekilde potaya doğru ani basket bulma konusunda bir yeteneği vardı ve bu savunmacısının ona bağlı kalmasını gerektiriyordu. Basketbol bir dikkat oyunudur ve şut atmak dikkat çekmenin harika bir yolu olsa da evrensel bir gereklilik değildir. Örneğin bu oyunda Clippers, Zubac için bir pick and roll aksiyonu uyguluyor. Christian Braun boyalı alanda dururken Kris Dunn üçlük çizgisinde duruyor. Dunn çoğunlukla boş şutlardan oluşmasına rağmen kariyeri boyunca %32.7'lik bir üçlük isabet oranına sahip. Bu Nuggets'ın açık bir avantaja sahip olduğu anlamına geliyor, değil mi?
Ime Udoka, Amen Thompson'ı oldukça verimli kullanmanın yolunu onun içgüdülerine ve doğuştan gelen zamanlama yeteneğiyle harmanladı ve ortaya hücum anlamında net bir şekilde pozitif etki yaratan bir olgu çıkarttı. Gelelim hücum şemasındaki son kısma ve aslında en vurucu kısma. Alperen Şengün'ün oyun stili. Geçen sezon hem devrilen oyuncu hem de kat istatistiklerinde NBA'deki en kötü pivotlardan biriydi. Tabii ki bu detaylı istatistiği bir kenara bıraktığımızda geçen sezon Rockets Alperen sahadayken artı 7.5 net rating elde etmişti. Ancak bu yıl Alpi sahadayken bu barem artı 13.4'e yükselmiş durumda. Dikkat çekici bulgulardan biri Alperen'in pick and roll'lerde içeriye devrilen oyuncu olarak sahip olduğu pozisyon payının önemli ölçüde azalması. Geçen sezon %18.2 iken şu anda %6.4'lük bir paydan bahsediyorum. Unutmamak lazım ki geçen sezon Jalen Green hücumlarının %42'sini pick and roll'de top taşıyıcısı olarak geçirdi. Bu sezon Rockets'ın tamamen Alperen Ball hücumuna yöneldiğini söyleyebiliriz. Bunun karşılığında savunmalar daha dikkat etmeye başladı. Geçen sezon Alperen'in post-up oyunlarının %65'inde savunmalar ya ona bağlı kaldı ya da ikili sıkıştırmaya geldi. Bu sezon henüz az bir örneklemde olsak dahi %80'e çıkmış durumdayız. Post-up'larının ve izolasyonlarının verimliliği de arttı ve bu da gerçek bir gelişim olduğunu gösteriyor. Bu denkleme baktığımızda konuşmamız gereken Kevin Durant ise belki de en rahat ve mutlu kişi olarak bu denklemde beliriyor. Oyunun her iki tarafında rebound için ciddi efor sarf etmesini beklemediğiniz ve maçın tıkandığı anlarda can suyu olacak bir oyuncu mu arıyorsunuz? Kevin Durant ta kendisi. Şu zamana kadar neyi iyi biliyorsa onu yapmaya devam etmesi camia adına oldukça yeterli ve gerekli bir husus. Peki hücum reytinginde bu denli iyi olan bir takım gene de Aralık ortasından itibaren takas için kovalamacı içinde olacak mı? Bence olacak ve şampiyon olmak istiyorsa biraz daha keskinliğe ihtiyaçları var. Bu kanalda ilk kez bu şekilde bir içerik üretelim istedik. Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. İyi seyirler.